Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm balık burçları. 24-30 Kasım haftasına Balık burcunun o meşhur duygusal, sezgisel ve yaratıcı enerjisiyle giriş yapıyoruz. Bu hafta gökyüzü, size iç dünyanıza dönme, yaratıcılığınızı kullanma ve ruhsal olarak şifalanma fırsatları sunuyor. Hayatınızın en çok merak ettiğiniz ve sorguladığınız alanlarında derin sezgiler, sanatsal projeler, manevi huzur. Hepsi bu yepyeni haftanın ana gündemi. Hazır mısınız? Gelin, bu hayal gücü dolu ve mistik haftayı tüm detaylarıyla inceleyelim. Bu balık enerjisiyle şifa kapımı çaldı demek için yorumlara hemen evet, hissediyorum yazın ve haftayı kucaklayın. Şimdi gelelim iş ve kariyer konularına. Bu hafta iş hayatınızda yaratıcı çözümlerle öne çıkma zamanı. Sezgileriniz ve hayal gücünüz sayesinde alışılmışın dışında sanatsal ve yaratıcı çözümlerle parlayacaksınız. Mantıksal yaklaşımların tıkandığı yerde sizin ilhamınız adeta bir kurtarıcı olacak. Bir balık olarak, daha önce bir toplantıda veya projede mantık dışı görünen ama duygusal olarak doğru hissettiren bir çözüm önerdiğiniz ve bu sayede büyük bir çıkış yakaladığınız anları hatırlayın. İşte bu hafta, o ilham periniz yine yanınızda. Sanatsal veya hizmet odaklı bir projede takdir toplayabilirsiniz. Sanat, müzik, sağlık, danışmanlık veya hayır işleri gibi empati ve yaratıcılık gerektiren alanlarda başarılı adımlar atmanız çok olası. Özellikle 25-27 Kasım aralığı, yardımseverliğinizin karşılığını görebileceğiniz veya gizli bir yeteneğinizi işe dönüştürebileceğiniz bir dönem olabilir. Peki eğitim ve beceri gelişimi alanında neler var? Bu hafta ruhsal derinlik kazanıyorsunuz. Balık burcunun ruhsal konulara ve hayal gücünü geliştirmeye olan ilgisi bu hafta iyice artıyor. Sizi maddi değil, manevi olarak besleyecek konulara yöneleceksiniz. Belki bir anda rüyaların anlamını, meditasyonu veya mistik konuları araştırmaya başladığınız olmuştur. İşte bu hafta, tam da bu konulara eğilmek için harika bir zaman. Yoga, resim, müzik veya spiritüel gelişim gibi zihninizi ve ruhunuzu besleyecek bir eğitime başlama kararı alabilirsiniz. Öğrenme sürecinizde grup çalışmaları ve empati kurabileceğiniz ortamlar size daha çok tatmin sağlayacak. Bilgiyi sadece ezberlemek yerine, onu hissetmek ve deneyimlemek isteyeceksiniz. Gelelim para ve finans meselelerine. Burada fedakarlık ve sınırlar teması öne çıkıyor. Maddi konularda çok cömert ve fedakar davranma eğilimindesiniz, bu da bazen bütçenizi karıştırabilir. Bu hafta, parasal sınırlarınızı netleştirmeniz gerçekten çok önemli. Bir yakınınızın ihtiyacı olduğunda hiç düşünmeden elinizdekini verdiğiniz veya maddi konularda iyi niyetinizin suistimal edildiğini fark ettiğiniz anlar olmuştur, değil mi? İşte bu hafta, bu aşırı cömertliğe dikkat etmeli ve kimin ne kadar yardıma ihtiyacı olduğunu daha net bir şekilde değerlendirmelisiniz. 29-30 Kasım civarında, ortak gelirler, borçlar veya vergilerle ilgili bir karışıklık ortaya çıkabilir. Bu nedenle finansal belgelerinizi titizlikle kontrol etmenizde fayda var. Parayı sadece manevi huzurunuzu sağlamak için bir araç olarak görmeye odaklanın.
Ve tabii ki aşk ve ilişkiler. Bu alanda romantizm ve idealizm rüzgarları esiyor. İlişkilerde derin bir romantizm, ruh eşi arayışı ve sonsuz bir empati ön planda olacak. Partnerinizle aranızdaki duygusal ve ruhsal bağı en üst seviyeye taşımak isteyeceksiniz. Bazen partnerinize olan sevginizden dolayı kendi ihtiyaçlarınızı görmezden geldiğiniz veya onu fazlasıyla idealize ettiğiniz anlar olmuştur. Bu hafta, partnerinizle aranızdaki romantizmi canlandırmak için mum ışığında bir akşam yemeği veya deniz kenarında bir yürüyüş gibi ortamlar yaratabilirsiniz. Eğer yalnızsanız, sanat ortamlarında, inziva yerlerinde veya yardım faaliyetlerinde tanışacağınız hassas ve yaratıcı biriyle ruhsal bir bağ kurma potansiyeliniz oldukça yüksek. Ancak unutmayın, ilişkinizde sınırları netleştirmek, olası hayal kırıklıklarını önleyecektir. Sağlık ve konfor alanında ise ayaklara dikkat etmelisiniz. Fiziksel sağlığınızda ayaklar, lenf sistemi ve alerjiler bu hafta hassas olabilir. Vücudunuzun toksinlerden arınmasına yardımcı olmanız gerekiyor. Ayaklarınızın çabuk yorulduğunu veya çevrenizdeki insanların enerjisinden kolayca etkilendiğinizi fark etmişsinizdir. Bu hafta, enerji temizliği ve rahatlatıcı ayak banyoları gibi aktivitelere odaklanmak size çok iyi gelecek. Egzersiz olarak yüzme, dans veya yoga gibi akışkan ve ritmik sporlar tam size göre. Zihinsel rahatlama için uyku düzeninize dikkat edin. Hayal gücünüzü besleyecek müzik dinlemek, film izlemek veya resim yapmak da harika bir zihinsel detoks sağlayacaktır. Sevgili balıklar, toparlayacak olursak, 24-30 Kasım haftası sizin için tamamen maneviyat, şifa ve yaratıcılığın dorukta olduğu bir dönem. Sezgileriniz ve empati gücünüz, bu hafta size hem kendiniz hem de başkaları için doğru yolu gösterecek. Ancak en büyük zorluğunuz olan gerçeklerden kaçma ve kurban rolüne bürünme eğilimi gündeme gelebilir. Duygularınızı besleyin ama onlara kapılıp gitmemeye özen gösterin. Başkalarına yardım ederken, kendi enerji sınırlarınızı korumayı unutmayın. Bu dengeyi kurduğunuzda, bu haftayı huzur, ilham ve ruhsal zenginlikle kapatacaksınız. Sevgili balık, bu yorumda bahsettiğimiz yaratıcı ilham anları ya da duygusal sınır koyma ihtiyacı size ne kadar yakın geldi? Lütfen düşüncelerinizi hemen yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu kapsamlı yorum size rehberlik ettiyse, videoyu beğenmeyi ve Burç Aynası ailesine abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere, sezgileriniz size yol göstersin.